Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir Gönen Suçıktı Mahallesi'nde. Suçıktı Mahallesi'nde e, toplam kaç metre? sekiz bin dört yüz metrekare iki köyün arasında, Emirlerle Suçıktı'nın arasında kalan bir yerimize geldik. Yerimiz hemen karşısı. sekiz bin dört yüz metrekare. Yerimizin yolu yok. Bayağı bir yürüdük. Dikenler üzerimizi yırttı. Bir yere kadar geliyorsun. Bir iki yüz elli metre yürüyorsunuz arkadaşlar. sekiz bin dört yüz metrekare. Bir kısmı ormanlık olmuş. Bakın gördüğünüz bir kısmı meyilli bir yer burası. Ee, buraya sahip olmak istiyorsanız artık geçemedik karşıya. İyice oralarda diken börtlen olmuş. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin, sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Gönen'e burası on iki on üç kilometre mesafede. Suçıktı Şelalesi'ne de bir bir buçuk kilometre mesafede aşağı yukarı. Yani konum olarak güzel ama yol sorunu var arkadaşlar. Ee, ormanlardan bir yol açılırsa, şey yapılırsa bayağı bir zor geldik yani. Bunu ben söylemek zorundayım. Fiyatını açıklamada söyleyeceğim. Biraz sahibi biraz yüksek dedi ama tabii yine bir pazarlık payı vardır tahmin ediyorum. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçin arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.